Merhabalar, ben Lorex. Bugün 2.6 oynayacağız fakat ufak bir değişiklik yapacağım. Sadece çok küçük bir değişiklik. Tamam, şimdi ufak değişiklikle oynayacağımız için 2x'e kadar bekleyeceğiz. Yoksa adamlar bizi anında alır. Şimdi aslında adamın elektro ruhuyla ana kule aktivasyonu yapabiliriz bir dahakine. Tamam, buz ruhu atalım. Onlar orada birbirini yesin. Tesla oynuyor. Ne oynayabilir ki Tesla'yla? Roketi var. Bir roket attıysa hemen atağa geçerim ben. Şuradan tomruk. Aynen. Gayet güzel vurduk. Hızlı bir deste oynuyor ama o kadar hızlı değil. Hemen oradan taretini alalım. Güzel. Adam atak yapabilir ya da roket atabilir. Roketi savunacağımız hiçbir şey yok. İskelet atalım, evrim dönsün. 2x'e daha 50 saniye var. Neyse, kulesini alabiliriz 2x'ten önce de. Yaramaz attı. Ha bir de yeni çıkacak evrim varmış. Bir tane ayak göstermiş Supercell. O ben yaramazın ayağı diye tahmin ediyorum da. Olmaya da bilir yani. Yani benim tahminim yaramaz yani. Yaramaz evrim gelebilir bence. İskelet evrim döndü. Bu ruhu atalım. Yani adam anti ya. O sorun. Şimdi golem atacağım zaman ilk önce domuz binicisi atarım. Ondan sonra binasını kullanacağı için golemi rahatlıkla basarım herhalde. Evet. Mini Pekka attı. Evrimli iskelet basarım. Arkadan basalım. Bir tane de top basalım. Onun da evrim dönsün. Evet, GG oldu. Gayet güzel. Çok iyi çıkardı hemen elinden. Golem önden basacağım ki döndüremesin. Ya basmaya fırsat vermiyor ki. Abi şimdi tam sırası, şimdi tam sırası. Şimdi basmayacağız da ne zaman basacağız yani. Domuz binicisi atalım. En iyi olur yani. Evrimli iskeletleri çarçur edelim. Çok iyi. Adam ne var ne yok bastı.
Şuradan hemen bir top. Bir tane daha. Gayet güzel. Hemen soldan atağa çıkalım. Adamımsın. Uy, golem de vurdu. Bir tomruk daha sallayalım. Bir silahşör. Tamam, savunduk. Çok iyi savunduk hatta. Şimdi tekrar golem. Mükemmel. Şimdi tomruk. Gayet çok iyi gidiyoruz. Hadi haydi. Hadi vurun golem. Bu kadar golemsiniz. Aynen. Basın. Bir golem daha. Bir domuz bincisi. Bir tomruk. Yok et, yok et. Abi yok yok, alamayacağız. Bizim çevirmemiz lazım. Gitme, helalsin. Abi aldı ya. Uf, aklıma gelmedi ki hiç alev topu çevirmek. İşte maçımıza geçtik. Adamın ismi Kıyak. Neyse gidelim. Hemen bir tahmin atalım. Tutmadı. Neyse iki tane üç tane vurur o. Çok iyi. Arkadan buz ruhu atacağım hemen. Çok kasmaya gerek yok. Bir tane de iskelet atarız, alırız. Olamayız. İşler döndü şimdi. Domuz bincisi atmamız lazım onu kırmak için. Tamam, aldık. Barbar hiç vurmasın. Tam bayağı öndeyiz. İskeletlerle de okçuları savunuruz. Bölerim iskeletleri. Kuleye hasar vuramayız zaten. Alev topu döndürmeye gerek yok hiç. Top atmayacağız. İskelet çevireceğiz dedik. Abi hayır. Hayır. Go Eva scare me. Hiçbir işe yaramadı. Abi ben bunu nasıl savunacağım bunu ya?
Gitti. Kahraman şövalye bastı. Hiç uğraşmayacağım ya. Direkt basacağım. Domuz bincisine. Alalım hemen. Tekrar X'ye yattı. Abi kuleye nasıl bakıyor bu ya? Top bastık. İkidir anti çok geliyor vallahi ya. Ya vallahi sövdürecekler en son ya. Üf. Al al. Ya al anasını satayım. Salıyorum kuleyi ya. Yeter artık. Abi bu Tomur'u da çok şeylediler ya. Hiçbir işe yaramıyor Tomruk. Allah çarpsın, döveceğim artık. Söveceğim de sayacağım da. Git artık bir işe yara. Oh, vallahi artık sövüp sayacağım. Neyse, Tomruk'la hemen başlayalım. Top atma, hiçbir şey atmaya gerek yok şu an. Alev topu atalım. Keşke biraz bekleseydik. Top artı silahşör. Tomruk. Şimdi domuz binicisi atabiliriz. Bir de atakta taret basarsam taret basacağım. Bastık. Çok iyi vurduk. Topla savunalım. Top zaten savunur ikisini de. Gayet güzel. Hiçbir şey basmayacağım. Yine adamın atağını bekleyeceğim. Slasher atsak mı ki? Tamam, alev topu atarız. Hem kulesine vururuz hem devrimli cadıya vururuz. Hayır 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 hayır.
Evrimli top. Ama da cadıyı da alır o zaten. Gayet güzel. Evrimli top her işe yarıyor ya. Her işi çare. Tamam. Kuleyi aldık mı? Alamadık. Her türlü alırız zaten. Tomruk atalım. İkiz gelmiş, golem atabiliriz. Ama atmayacağım. Gayet güzel. Bir tomruk çevirelim. İskeletleri buradan attım ki patlama hasarından hasar görmesin. Uy, premium tomruk. İkinci kahraman silahşör. Ben bu adamı 3 taç çekerim. Ciddiyim. Tabi zaman yeterse. Hemen 3 taça başlayalım. Hemen kuleyi de vermeyelim. Süre yetse çekerdim yani. Rahat. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yani Sneak Golem.